Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün mesaisine İstanbul'da devam etti. İhracatçılarla buluştu. Gündeminde yine İsrail'in Gazze'ye yönelik soykırıma varan saldırıları vardı. Ya bir yol bulacağız ya bir yol açacağız diyerek bir kez daha kalıcı ateşkesi işaret etti. Ekonomide son durumu da anlattı Erdoğan. Hedefinde muhalefetin ekonomi politikalarına yönelik eleştirileri vardı.
Ya bir yol bulacağız ya bir yol açacağız. Ama ne surette olursa olsun yolda kalanlardan olmayacağız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul'da ihracatçılarla buluştu. Hedefinde İsrail'in insanlık dışı saldırılarını görmezden gelen Batı da vardı.
Allah'a hamdolsun tarihimizin hiçbir döneminde zulme rıza göstermedik. Bugün İsrail'in vahşetine ses çıkarmayanlar gibi soykırıma ve sömürüye bulaşmadık. İnsanımızın başını öne eğecek birileri tarafından önümüze konacak hiçbir bagajımız olmadı. Biz bunların hiçbirine borçlu değiliz. Tam aksine alacaklıyız.
Muhalefetin ekonomiye yönelik eleştirilerine ayrı başlık açtı.
Nice engelin üstesinden bu anlayışla geldik. Nice saldırıyı püskürttük. Bize yapamazsınız diyenleri başarılarımızla sürekli hüsrana uğrattık. Ülkemizi yurt dışında kötüleyerek siyasi rant peşinde koşan muhterislerin heveslerini kursaklarında bıraktık. Bundan sonra da aynısını yapacağız.
Cumhurbaşkanının dikkat çeken bir de uyarısı vardı.
Türkiye'yi içine kapatmayı, sınırlarına hapsetmeyi amaçlayan söylemleri kesinlikle iyi niyetli bulmuyoruz. Kendi dışında herkesi düşman gören bu hastalıklı zihniyetin toplumumuzu ifsad etmesine, özellikle gençlerimizi zehirlemesine gençler fırsat vermeyeceğiz.
Ve ekonomi. Cumhurbaşkanı ihracatta rekora imza atıldığını söyledi.
Bittik, battık, mahvolduk diyenlere aldırmadan çalıştık, ter döktük, gayret ettik. Hamdolsun çabalarımızın meyvesini de topladık. İhracatımız yükseliş trendini hala devam ettiriyor. Son olarak Ekim ayında yeni bir rekora daha imza attık.
Türkiye yerinde saymakla yetinecek bir ülke değil dedi ve ekledi.
Yeter ki siz çalışın, üretin, istihdam oluşturun. Türkiye'nin potansiyeline güvenmeye, inanmaya devam edin. Allah'ın izniyle sizi asla yalnız bırakmayız.
Programda Erdoğan'ı bir de sürpriz bekliyordu. Annesi Tenzile Erdoğan'la kendisini yapay zeka ile Ayasofya önünde resmeden bir tablo hediye edildi.
Cumhurbaşkanı sabah saatlerinde ise Uluslararası Stratejik İletişim Zirvesi'ne video mesaj gönderdi. Gündeminde yine Gazze vardı.
İsrail'in kasıtlı bir şekilde hedef aldığı siviller sadece çocuklar ve kadınlarla da sınırlı değil. İsrail'in saldırıları sonucunda bugüne kadar 60'tan fazla gazeteci katledildi. Bu vahşet karşısında uluslararası örgütler ve küresel sistem maalesef çok kötü bir sınav vermektedir.
Erdoğan akşamsa 24 Kasım münasebetiyle öğretmenlerle buluştu.
Muhalefet tarafından sürekli istismar edilen bir hususu açıklığa kavuşturmak istiyorum. Şu an kamuda görev yapan öğretmenlerin %80'i bizim iktidarlarımız döneminde atanmıştır. Evlatlarımızın eğitiminden hiçbir şekilde taviz vermeyeceğiz. Bir diğer husus, öğretmenlerimizin maaşları ve özlük haklarıyla ilgili iyileştirmelerdir. 2002 yılında en düşük öğretmen maaşı 470 lirayken bugün bu rakam 23.900 liraya çıktı. Gerçekçi olalım. Dolar bazında 2002 yılında 292 dolar kazanırken bugün dolar bazında bunun yaklaşık 3 katı maaş alıyor.